Verebiliyor ise bu çabalar, bu çalışmalar Ereğli'de doğal güzellikler, sosyal yapı güzelliklerini ve aynı zamanda halkın rahat yaşaması için en iyi imkanları veriyorsak, ben bu yolda siz değerli memur arkadaşlarımla, işçi arkadaşlarımla ve çok değerli meclis üyelerimle birlikte bu noktalara geldiğime inanıyorum. Bir Halil Posbıyık'ın tek başına istediği kadar cevher olsun, tek başına yapacağı öyle çok büyük bir iş falan filan yok. Bu bir ekip çalışması. Bu ekip çalışmasında birlikte çalıştığımız memur arkadaşlarımızla, işçi arkadaşlarımızla ve meclis üyelerimizle birlikte gerçekten çok uyumlu çalışmalar sergiledik ve Türkiye'de önde gelen belediyeler arasına girdik. Belki de Türkiye'nin hiçbir borcu olmayan tek belediyesiyiz veya birkaç belediyesinden birisiyiz diyebiliriz. Bugünlere hep karşılıklı güvenle geldik, samimiyetle geldik. İş yerinde ciddiyetimizi hiçbir zaman kaybetmedik. Zaman zaman sertlikle emirler de verdik ama aile hayatlarımızda hep birbirimize sevgili ve saygılı olduk. Ben sizlere şükranlarımı sunuyorum. Bugüne kadar yaptığınız çalışmalarla işçi kardeşlerimle birlikte, çöpte çalışan, kanalizasyonda çalışan kardeşlerimle, meclis üyelerimle birlikte Halil Posbıyık'ın ismini bugün sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da duyulabilen bir isim haline getirdiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Ben vasat bir ailenin çocuğuyum. Kenar mahalleden gelen vasat bir ailenin çocuğuyum. İftiharla da söylerim, Sebzeci Kadir Posbıyık'ın oğluyum. Rahmetli hacı annem, babam beni okutmak için çok zor şartlarda, aranızda birçoğunuz tanıyorsunuz zaten ailemi de beni de, çok uğraştılar. Ve beni topluma faydalı bir evlat olarak yetiştirmek için çok gayret ettiler. Zaman zaman sabah kahvaltılarında ayva yaprağından çay içtiğimizi hatırlıyorum. Şifa olsun diye veriyorlar diye düşünüyordum ama şimdi anlıyorum ki imkansızlıklardan dolayı ayva yaprağından çay içtiğimizi çok iyi hatırlıyorum, çok iyi anlıyorum. Dolayısıyla oradan geldik ama hiç değişmedik. Hani kestane kabuğunu beğenmez derler. Ben kabuğumu hep beğendim. O yıllarda ortaokulda okurken mahallede kadınlar toplanırdı, ben önlerine geçer, teravih namazına götürürdüm onları. Halkın ne istediğini biliyorum, ne talep ettiğini biliyorum, ne istediğini biliyorum. Ve onun için halkla bütünleştik. Ve Allah razı olsun, Ereğli'de yaşayan insanlar hiç partimize falan bakmaksızın Ereğli gibi kozmopolit bir bölgede, çok değişken bir bölgede 4 dönemdir beni Allah razı olsun belediye başkanı seçiyorlar. Bunun için de Ereğli halkına memnunum, memnun şükranım. Ve biz de elimizden geleni yapıyoruz. Siz değerli memur arkadaşlarımızla, işlerimizle, meclislerimizle birlikte gerçekten Ereğli'ye çok büyük katkılarda bulunduk. Ben az evvel Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi emekten yana bir insanım. Emeğin karşılığının verilmesinden yana bir insanım. Her zaman da söylüyorum. Bazı belediye başkanları işçilerin maaşını vermez, taşeron işçilerin maaşlarını vermezler. Ama giderler asfalt dökerler, parke yaparlar. Ben parke yaptım, asfalt döktüm diye hava atarlar. Asla kabul etmiyorum böyle bir şey. Eğer bir belediye başkanı yanında çalışan memurun işçisinin alın terini zamanında ve zamanından önce veremiyorsa eğer, onun sosyal haklarını veremiyorsa bana göre o belediye başkanı değildir, yalancı pehlivandır. Hiç sakınmadan laflarımı söylerim. Onun için benim için en önemli olay, özellikle yanımda çalışan öncelikle memurumun, işçimin alın terinin karşılığını vermek son derece önemlidir. TÜM BEL-SEN Başkan az evvel söyledi, bana gerçekten boş bir sayfayla geldiler diye benim kararlarımı söylediler. O tarihte biz bir rakam yazdık, ikramiye verdik, işte bir rakam yazdık. Çünkü benim memurum bana her türlü desteği veriyor. Geç saatlere kadar çalışıyor, cumartesi pazar günü çalışıyor, emlağa çalışır, muhasebesi çalışır, hiç ben çalıştım diye hiç kimse bir şey söylemez. Ama görevini yapar, Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Ve onlara hakkını vereyim diye rakamları yazdık. Ama tabii tüm Belsen'den şikayetçiyim. Bu sefer toplu sözleşmeye gelirken samimiyetle söylüyorum, samimi duygularımı söylüyorum. Bundan artık hanım falan da haberi yok. Toplu sözleşmeye gelecekler deyince tabii ben neyin ne olduğunu pek bilmiyorum, gelişmeleri falan. İşte bir 150 daha ilave ederim diye düşünüyorum aklımdan. Daha evvel 866 lira ne para yıllık vermiştik size hatırlayabildiğim kadarıyla. Toplu sözleşmeye göre deyince ne yapacağız işte düşündüm kendi kafamda ama arkadaşlarla konuşmadım. Genellikle başkan yardımcılarıyla bu konuları konuşurum. %50 falan veririz bu sefer de diye düşünüyordum. Ama sendikadan şikayetçiyim ben. Düzelt onu başkan. Bizim verdiğimiz parayı da eksiltmişsin yani.
Devlete ne oluyor bilmiyorum. Ereğli Belediyesi'nin parası var. Bizim yüreğimiz, gönlümüz zengin. Arkadaşlarımızı da seviyoruz. Çalışmalarından da son derece memnunuz. Hepsi de çok başarılı ve biz onlara maaşlarına ilaveten para vermek istiyoruz. Hatta birçok yerlerden bana müracaat, banka memurlarından, işte hükümet binasındaki memurlardan, başkan bizi belediye alıyorlar, işte 800 bilmem kaç lira ilave para veriyor musun falan diye. Büyük de müracaatlar falan var. Ama biz bunun üzerine daha ilave yapmak istiyoruz. Bunu samimiyetle, yüreğimle söylüyorum. En ufak bir riya, ben de zaten benim memurlarım tanır. En ufak bir riyaya falan girmem. Çok net ve mert bir adamımdır. Ama devlet meğer, ben Sayın Başkan bana geldiğinde öğrendim. Yeni bir yasa çıkarmış. O yasaya göre bir tavan koymuş. Bizim verdiğimiz parayı da aşağıya düşürmüş galiba. Bu beni son derece üzüldü. Ya benim samimiyetle tabii ben %50 altından geçirmiştim ama benim bir grubum var. Onlarla konuşmadan hiç karar vermem. Onun üzerine pazarlık yapacağız. Biz zam vereceğiz derken para biraz aşağıya düşmüş herhalde. 866'dan 600 küsüre düşmüş duyduğum kadarıyla. Bu beni üzdü, son derece üzdü. Şimdi ben ama bütün buna rağmen benim jestimden dolayı memur arkadaşlarımın son derece mutlu olduğunu, memnun olduğunu duyuyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Bu akşam da zaten onun sağ olsunlar tezahürünü bana yapıyorlar. Çok teşekkür ederim ama ben sendika başkanına çağrıda bulunuyorum. Yönetim kuruluna da çağrıda bulunuyorum. Burada olanlara da olmayanlara da. Lütfen bu eşiği aş, bu tavanı yükselt, biraz para verelim arkadaşlara. Onların hakkı bu. Para vermek benim görevim, onu yukarıya çıkarmak, tavanı yükseltmek Sayın Başkan'ın görevi. Onun için başkandan ben rica ediyorum, bu tavanı yükseltin. Yani verdiğimiz parayı veremiyoruz yani, enteresan bir şey yani. O olacak iş değil. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. İlginize, alakanıza, bu akşam bizim için verdiğiniz bu yemek için eşim ve ben şükranlarımı sunuyorum. Biz bir aileyiz, biz bir ekibiz. Ereğli'de inşallah Allah sağlık verirse, Allah hepinize ömürler versin, hepimize ömürler versin. Çok daha güzel şeyler yapacağız. İnanın çok örnek şeyler yapacağız. Sizlerle beraber çalışmak benim için büyük bir zevk, büyük bir keyif. Öncelikle benimle beraber Bayan arkadaşlarımın eşlerine, erkek arkadaşlarımın da eşlerine buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Onlar, eşler sizi sağlam bir vaziyette belediyeye gönderdiği için, moralli, kafaları dinç olarak belediyeye gönderdiği için siz verimli olduğunuza inanıyorum. Onun için onların da belediyenin başarısında çok büyük payları olduğuna yürekten inanıyorum. Burada olan veya olmayan eşlerimize, çalışanlarımızın eşlerine en içten sevgi ve saygılarımı da sunmak istiyorum. Ve aramızda olanları da hoş geldiniz deyip onları alkışlamak istiyorum. Bizim verdiğimiz zamlar ki yakında bu sene değil, önümüzdeki sene herhalde işçi kardeşlerimize de aynı şekilde vereceğiz. Onları da hiç mahrum etmiyoruz. Zonguldak'ta en yüksek zammı veren Ereğli Belediyesi. O şerefi hiçbir zaman başkalarına bırakmayacağım. Yine Ereğli'de olacak. Toplu sözleşmede de aynı şeyleri yapacağız. Başkana az evvel ricada bulunduk. O da bu tavanı yükseltirse yine sizlere de vermeye devam edeceğiz. Çünkü sizin hakkınız, ananızın ak sütü gibi hakkınız bu. Ereğli'yi bu noktaya getiren işçilerinle, memurlarınla ve meclis üyeleriyle sizin çalışmalarınızla da bu noktaya getirdim. Yoksa tek başına Halil Posbıyık bir hiçtir diye düşünüyorum. Bana verdiğiniz desteklerden dolayı, samimi desteklerden dolayı, çalışmalarınızdan dolayı, acı günde kötü günde beni desteklediğinizden dolayı, beni haleti ruhiyemi anlatıp anlayıp ona göre davrandığınız için hepinize minnettar olduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Allah diyorum hepinize sağlık sıhhat versin. Allah yollarınızı açık etsin. Allah bahtlarınızı açık etsin. Allah aile yuvanızda, eşlerinizle, çocuklarınızla birlikte hep sağlık içerisinde mutlu olun. Hep mutlu olmanızı istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.